Herkese merhaba arkadaşlar. RIDVAN PRO 1 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stick War <coughs> Legacy oynuyoruz. Sonsuz ölüler oynayacağız bugün. Ama arkadaşlar bu oynadığım <coughs> ya gıcık tuttu. Pardon arkadaşlar, gıcık tuttu. Bu oynadığım mod arkadaşlar benim hileli Stick War Legacy. Bakın yani hileli Stick War Legacy olduğu için daha kolay olacak. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ama arkadaşlar elimden geldiğince normal oynamaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar bunun normalini istiyorsanız tabii ki de çekerim. Arkadaşlar benim bir hesabım vardı. <coughs> İçinde çok iyi kostümler vardı. Bir de hesaptaki her şey fulldü. Bu arada size ciddi söylüyorum ki o benim bir gerçek bir hesabımdı. Ay yapamadım. Aa yanlış yer. Boğa. Oyu yok şu. Lan ben neden zıplıyorum? Vur vur. Elimden geldiğince normal oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Okçu çağıracağım. Ama okçularımız çok az. Sıkıntıdayız. Çok büyük sıkıntıdayız arkadaşlar. Okçularımız çok ağır. Ay çok az. Size saldırsanız da ne duruyorsunuz orada? <coughs> Atak. Ay bölecek, kaç kaç.
Battık battık. Ne yapacağım? Yes. Spartanlara güvendim. Burası Sparta. Evet hemen. Biz yanlış yere girdik abi. Gece 2. Gece 2'de hayatta kalanlar. 4 madenci. 4 okçu. 2 Sparta. Arkadaşlar en sevdiğim bu Spartanlar. Çok iyiler. Bir de o karşı takımın okçu oldu mu şu kalkanlarını yukarı çıkartıp okçuyu yardım ediyorlar. Bu ölüler rastgele yerlerde topraktan çıkar. Bazen ordunun arkasından bile belirebilirler. Beklenmedik yerlerden çıkar. Çıkarken üstündeki birlikleri hasar verir. Kafa vuruşlarına karşı zayıftır. Arkadaşlar bu yerden çıkan zombilerin sıkıntısı arkadaşlar sürekli okçulara saldırıyorlar. Yani yerden çıkıyor ama sürekli okçulara gidiyor. O yüzden çok sıkıntı. Bu yerden çık atlıyor. Atlama. Abi elim ayağım titriyor. Normal oynayacağım dedim de zor işte. Tamam bunlar normal. Normaller gelsin abi şöyle. Oy.
Abi. Şunu yapmak istiyorum. Ya ben kafa atacaktım. Yani aldık. 13 bu gece katillerden ölüler. Anlamadım. Ya. <coughs> Bunları hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar zombi modunda en sevmediğiniz ne derseniz, hem üstlerine atlayanlar hem de şu uzaktan zehir atanları hiç sevmiyorum bunları. Ama arkadaşlar şu uzaktan zehir atanlara karşı okçularınız çok güçlü veya çok hızlı öldürebiliyorsa çok güçlü olursunuz. Hiç zehir atamadan alabilirsiniz. Allah da. Ne? Ne? Ne diyorsun? Abi. Abi destek de almayacağım dedim.
Arkadaşlar, şu vampir kostümlüler var ya, normal kostümler veya ölü kostümleri falan filan, diğer kostümler zehir attığında o zombi zehirleniyorlar. Ama vampir kostümleri zehirlenmiyor. Ben ondan ne yaptım? Ya bir git oğlum ya. Bu ne ya? Arkadaşlar, maalesef yardım alacağım birazcık. Yoksa <coughs> daha üçüncü geceden pert olacağız. Abi bu ne ya? 1, 2 sayamıyorum bile. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Reklam geçsin, geliyorum. Arkadaşlar, özür diliyorum. Bugünkü videomuz birazcık kısa oldu. Ama arkadaşlar, devamını istiyorsanız yani like atıp abone olursanız çok <coughs> öldüm. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Atmasanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Siz izleyin yeter. Bye. Bye.